Bir oyunda yüzlerce kişiyi öldürmek, kemiklerini kırmak, evini arabasını patlatmak, hatta şehirleri yok etmek serbest ama bıyık yasak. Evet, burası oyun dünyası. Mantığın tatilde olduğu bir evren. Bugün bir sahne yüzünden yasaklanan, bir kelimeyle kıyameti koparan ve bıyıkla tarihi değiştiren oyunlara bakacağız. Bu arada bazı sahneleri politikalar gereği sansürlü göstereceğim. Hazırsanız oyun dünyasının sansür kararlarına dalıyoruz. Unutmayın, bir gün sizin de bıyığınız sansürlenebilir. İlk oyunumuz gelsin.
Bırakın gelsin.
İlk oyuna geçmeden hemen kısa bir şey söylemek istiyorum. Anlatacağım oyunlar rastgele sıralanmıştır ve sansürler tartışmaya açıktır. Wolfenstein serisi Nazi temalı içeriği nedeniyle Almanya'da özel bir muamele görmüştür. Alman yasaları Nazi sembollerini ve propagandasını eğer sanatsal, bilimsel veya öğretimsel bir bağlamı yoksa sergilenmesini yasaklamıştır. Bu nedenle Wolfenstein oyunlarının Almanya'da satılabilmesi için bazı önemli değişiklikler yapıldı. Örnek olarak Nazi sembollerini kaldırıp yerine genellikle alternatif kurgusal semboller kullanıldı. İkinci ve garip sansür örneği Hitler'in bıyığı. Hitler oyunda bıyıksız tasvir edilmesi ikonik görünümü ortadan kaldırarak doğrudan ilişki kurulmasını engellemek amacı taşıyordu. Ama tabii son olarak iki bin on sekiz yılında Almanya'da yapılan bir yasa değişikliğiyle video oyunlarından Nazi sembollerinin sanatsal veya bilimsel bir bağlamda kullanılmasına izin verildi. Yani bu sansür iki bin on sekiz öncesi için. <laughs> Bir dakika dur. <laughs> İkinci oyuna geçmeden gülmemi durdurmam lazım. İkinci oyun aynı zamanda dizisi olan South Park. Ben dizisine ve ofansif tavırlarına bayılıyorum. Bunu tabii ki de oyunda da işlemişler. Şimdi yaşı küçük kardeşlerim olabileceği için sahneyi biraz sansürleyeceğim ama çok merak edenler oyunun ismini ve sansürünü zaten girişte koydum, bakabilirler. Sansür isminden de anlaşılacağı gibi anal prob krizi. Olayda karakterimizi uzaylılar kaçırıyor ve
Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım. Evet ama
aynı bu şekilde gerçekleşiyor olay. Önce sansürsüz halini göstereyim. Bu da sansürlü hali. Karar sizin. <laughs> Bu arada gülerken unuttum, bu sansür sadece Avrupa'daki PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış için geçerli. Hala ikinci oyun etkisinden çıkamadım ama üçüncü oyuna geçelim. Geçmeden önce bana destek olmak isterseniz aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi geçelim üçüncü oyunumuza. PlayStation dört platformunda Devil May Cry beşin bazı bölümlerinde çıplaklık içeren sahnelerde biraz sansür var. Bu sansür Japonya ve bazı Asya bölgelerinde uygulandı. Çıplaklığın olduğu sahnelerde, örneğin kadının oturma organının göründüğü sahnede ortaya bir ışık süzmesi, lens patlaması tarzı bir sansür uygulandı. Bunun sebebi PlayStation'ın bölgesel içerik politikaları ve yaş derecelendirme kurallarıdır. Özellikle Japonya gibi bazı Asya ülkelerinde çıplaklık içeren içeriklere yönelik daha katı düzenlemeler bulunmaktadır. Bunu da bilenleriniz vardır zaten. Call of Duty Modern Warfare ikideki No Russian görevi iki bin dokuzda piyasaya sürüldüğünde büyük bir tartışma yarattı.
Remember, no Russian.
No Russian görevinde oyuncu, Vladimir Makarov liderliğindeki bir Rus terörist grubuna sızmış gizli bir C I A ajanı olarak Joseph Allen'ı kontrol ediyor. Görev, Moskova'daki bir sivil havaalanına toplu bir silahlı saldırıya katılmayı içeriyor. Makarov'un amacı saldırıyı Amerika Birleşik Devletleri'nin üzerine yıkmak ve böylece iki ülke arasındaki gerilimi tırmandırmaktı. Makarov ekibini saldırı sırasında A B D'yi suçlamak için Rusça konuşmamalarını emrediyor.
Remember, no Russian.
Bu sansürün en önemli tartışma noktası oyuncuların doğrudan masum sivillerin acımasızca öldürülmesine katılmasının oyunda tasvir edilmesiydi. Bu düzeyde savaşçı olmayanlara yönelik interaktif şiddet Call of Duty serisinde ve diğer birçok ana akım oyunda benzeri görülmemişti. Birçok kişi görevi derinden rahatsız edici ve aşırı derecede grafiksel buldu. Sivillerin çığlık attığı, yaralı halde süründüğü ve kan izleri bıraktığı sahneler içeriyordu. Bazı oyun testçilerinin görevi oynamayı reddettiği bildirildi. Almanya ve Japonya'da görev sırasında sivillere ateş açarsan oyun bitti ekranı gösterirken Rusya'da görev oyunun Rusça sürümünden tamamen çıkarıldı. Bazı ülkelerde de oyuna artı on sekiz sertifikası gibi şeyler verildi. Peki sizce hangi sansürler gerekliydi veya hangi sansürler gereksizdi? Yorumlarda buluşalım. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.